Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fraps, şey Fraps diyorum, Bandicam'dan çekiyorum bildiğiniz gibi. Bandicam öyle bir güzel bir şey olmuş ki arkadaşlar, bilmeniz lazım. Fraps'tan daha iyi diyebilirim. Fraps'tan bir tane, bir tane video yüklemeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi yüklüyorum. Gece oldu. Ben bilgisayarı kapatmıyorum. O öyle kendisi duruyor. Sonra ben şey yapıyorum. Neydi o? Evet. Uyuyorum. O hala açık. Yüklüyor. Sabah baktım yüzde on dokuz. Gece yüzde on sekizde ne ara yüzde on dokuz oldu? Sonra akşam baktım hala yüzde on dokuz. Gerçekten öyle bir şey oldu. Çok kötü bir şey yani. Neyse, ağaç evimi biliyorsunuz değil mi? Bandicam'dan çektim ben bunu yaparken. Yo. Bandicam'dan bir tane Minecraft videosu çektim. O da Kaan'da. Kaan'da. Böyle de güzel. Yatak oda o. Yatak odası oldu. Neyse, Survival'da yapacak hiçbir şey yok. Survival'ı bırakacağız yakında. on bölüme gelince bırakacağız Survival'ı arkadaşlar. Ya da on iki on üç gelesiye kadar bırakacağız. Çünkü Survival'da yapacak hiçbir şey yok. Madene gidiyorum. Madenden her şeyi buluyorum. Tamam. Sonra şeye gidiyorum. Neydi o? Nether'a gidiyorum, bir şey yok. Aa, Nether'a gidebilirim ama lavim yok. Lavim. Su var da lav yok. Hatta su. Aa, kova var. Su yok. Aslında su var. Su şurada var. Aa, lav da var. Hemen Obsidian Generator yapmam lazım. Obsidian Generator. Tamam. Obsidian Generator ne ya? Neyse. Şuraya da Obsidian Generator yapacağız. Ama madeninde falan olması lazım değil mi? Şöyle mi yapsak, ne yapsak? Boşver. Nether'a sonra gideriz. Neyse, End'deki o ejderhayı öldürdükten sonra oyun bitecek zaten otomatik. Yapacak başka bir şey kalmayacak. Değil mi? Ne yapacağız ki bu bölümde? Ha, şu üstte için koyun arayacaktık. Bu bölümde koyun arayacağız. Tamam. <sighs> Koyun, koyun, koyun. Hop, şey yok. Allah kahretsin, neyse. Boşver, ben kılıcım yanımda değil mi? Tamam. Iron kılıçla hallederim ben bunu. Pst, nereye düştüm ya? Lan.
Koyun, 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 koyun. Koyun var mısın benimle bahse? Koyun. Gel şurada bir bahse girelim lan. Bak sen kazanırsan seni ye- yemeyeceğim. Eğer ben kazanırsam seni yiyeceğim. Gel. Hadi. Aa, mağara, mağara var. Mağara var. Mağara var. Gidelim ben. Gidelim ben. Gideyim ben. Ağaç evim orada kudretli bir şekilde duruyor. Burası da bir garip olmuş. Şurayı açayım da. Tamam. Böyle daha iyi. Bir garip olmuş çünkü. Neyse. Şu ağaçları da kıralım. Oraya ne yapacağız ya? Ne yaparız? Oraya portal yeri, yeri yapalım. Aynen buldum. Ama portal yerini biraz uzakta yapmam lazım. Abi ne yapacağım ya? Hiçbir şey yok yapacak. Madene mi insek? Madende de bir şey yok. Neyse gece olmuş. Ben yatayım bir. Sonra ne yapacağımıza karar veririz. Aç lan kapıyı. Korkuyorum bak. Kapa kapıyı, korkuyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağız ya? Hiç etrafta koyun var mı ya? Yok. Koyun sıkıntısı var burada. İnek sıkıntısı da var. Abi full demir setim. Full demir değil de bir tane elmas zırhım var. Bunlardan da hiç gitmemiş. Biraz gitmiş. Öyle yaptım ben. Elime neye geçiyor? Ne yapacağız ya? Arkadaşlar ben biraz düşüneyim, ondan sonra size söylerim. Arkadaşlar uzun düşünceden sonra oraya neydi o tarla yapmaya karar verdim. Ama üstü açık olacak tabii ki de. Ee, neyse. Girelim benimkisine. Tamam. Ha doğru ya. Girelim benimkisine be.
Tamam. Şimdi şu huş odunları kıracağız. Burada toprak varmış zaten. Tamamdır. Başka bir katta yapmayacağım zaten. Evimin son katı olacak bu yukarısı. Evin dört katlı ha. Dört katlı mart katlı da güzel bir ev ha. Lüks değil de boşver, güzel işte. Benim işimi karşılayan bir ev. Tamam. Tamam. İşte böyle bir yer olacak. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Unuttum. Buradan buraya çıkıyorum. Tamam. Buraya <clears throat> dışarı çıkmam lazım. Dışarıda ha varmış. Şuralarda var. Assassin. Bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Üç tane oldu. Altı tane oldu. Bir tane lan. Umarım şunlardan çıkar. Son şey. Son bir şey ya. Ah tamam. Altı oldu. O tarlayı yaptıktan sonra video bitecek arkadaşlar. Ha, çapa yapmam lazım. Alt taraftan. Çapa vardı bende değil mi? Ha, tamam, çapa var. Nerede oldu? Tamam. Su kovası zaten Elimdeymiş. Tamam, gidip alacağım ben. Bari sınırsız su kaynağı yapayım.